Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Eymen. Bugün sizinle beraber 3x3'te CFOP metodu anlatacağım. Evet, o zaman bu CFOP metodu 3 bölümde anlatacağım. Birincisi F2L, ikincisi OLL, üçüncüsü de PLL. PLL final, final bölüm olacak. PLL'de küpü bitireceğiz. Şimdi o zaman hiç vakit kaybetmeden küpümüzü karıştırmaya başlayalım. Evet arkadaşlar. Şimdi şu kamerayı. Şimdi ilk önce her zaman başladığımız gibi artı yapacağız. Ama bu sefer vakit kaybetmemek için mesela atıyorum, her zaman yeşilin karşısında mavi olur ya. Şöyle getirmeyeceğiz. Hemen bunları doğru yerine oturtacağız. Evet. Hemen oturtalım. Gördüğünüz gibi artımızı yaptık. Ve bu köşeleri de hiç hani şu algoritma vardır ya, hani böyle bunlar böyle olur. Böyle oturmaz. Şu algoritmaya şey yapıp oturturuz. Ama bu CFOP metotta böyle bir şey yok. Bunları hemen yerlerine oturturuz. Şimdi arkadaşlar ilk yapacağımız şey F2L. F2L'e bir tane örnek göstereyim size F2L'den. Ben gösteriyorum. Hani şimdi çömelme metodunda şey yapıyorduk ya. Hani ilk köşeleri oturtup bunları eşitliyorduk. F2L'de bu ikisini aynı anda oturtup hemen sarı katmanı yapıyoruz. Evet, F2L örneğimiz de bu. Hani şöyle yapıyoruz ya. Atıyorum bu köşeleri yaptık hepsini. Hani üste eşitliyoruz. Sonra bu kenara oturtuyoruz. Ama F2L üstte bu parçaları yapıp hop zınk oturtmak. Şimdi arkadaşlar hemen tekrar karıştırıyorum. Neyse, çok karıştırmadık da olsun. Şimdi arkadaşlar şimdi ilk durumumuza geçiyoruz. Evet, ilk durumumuz üstteki renkler farklı ve beyaz da bize bakıyor. Yapacağımız şey şu: orta parçaya bize doğru bakıp ön yüzü çevirip burayı kaldırıp burayı geri kaldırırız. Gördüğünüz gibi ilk F2L ilk durumumuz bu. Sonra bu köşenin olduğu renkleri bulup rahatça oturturuz. Gördüğünüz gibi ilk durumumuz bu. Evet, ikinci durumumuz üstteki renkler aynı ve beyaz da bu tarafa bakıyor. Yapacağımız şey şu. Evet arkadaşlar, atıyorum. Şimdi bunu yaparken burayı indireceğiz. Üstü buraya çekeceğiz. Burayı da kaldıracağız. Ama bunu yaparken şeye dikkat edeceğiz. Arka taraf boş olacak. Yani nasıl desem. Şimdi ben burayı hani ben burayı indirip böyle yapacağım ya. Yani onu yaparken bu arkası bozuk bir taraf olmalı. Yani tamamlanmış bir Şey yaparsanız gördüğünüz gibi bozuluyor. Ama bakın hemen oturttu. Evet, şu mesela ben nereye indirirsek oranın arkası bozuk olacak. Evet, tekrar gösteriyorum. Üstteki renkler aynen, beyaz da yana bakıyor. Burayı indirip burayı çekiyoruz. Burayı da kaldırıp sonra bunun oturacağı yeri bulup hop oturtuyoruz. Evet, üçüncü durumumuza geçiyorum. Üçüncü durumumuz köşede üstte beyaz bakıyorum. Yapacağınız şey şu. Hani biz bu şey yaptıktan sonra F2L yaptıktan yok. Hani biz bu çömezme metodunda köşeleri eşitleyip buralara oturtuyorduk. Oturtmak için de bu üçlüleri eşitliyorduk. Bu sefer de üçlüleri eşitleyeceğiz ve boş bir kenarı, yani atıyorum şurası şey ya, bunu ön yüze çevirip bu beyaz köşeyi üstüne getireceğim. Sonra burayı kaldıracağım ve gelmesi gereken yere oturtacağım. Evet, bir sonraki durumumuz, hani biz şey yapmıştık ya, üstteki renkler aynı, biz bunu böyle yapıp oturtuyorduk. Ama o sefer farklı bir durum. Hani biz bunu oturturken beyaz bu tarafa bakıyorduk. Ama beyaz bize bakarsa ne yapacağız? Yapacağımız şey şu. Bunun iki durumu var ama ben size kolay yolunu göstereceğim. Gene arkası, hani biz burayı indireceğiz ya. O yüzden arkası boş olan bir yer alıp burayı indireceğiz. Bu sefer kendimize değil de diğer tarafa çevirip burayı kaldıracağız. Sonra gene boş bir alan bulacağız arkası. Şimdi biz bir köşe burada ya. İndireceğiz. Evet, gördüğünüz gibi artık beyaz yana bakıyor. Şimdi gene indireceğimiz yerin arkasında hep şey kötü, bozuk bir taraf olur. Aynı yeri yapıp indiriyoruz. Çekiyoruz. Kaldırıyoruz. Sonra F2L parçamızı oturduğu yere oturtuyoruz. Evet arkadaşlar, F2L yapımını bitirdik. Gördüğünüz gibi tüm F2L şeylerini, durumlarını gösterdim. Yani karşınıza çıkabilecek durumları gösterdim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi ben ikinci bölümde OLL'i anlatacağım. OLL zaten en kolayı. Yani F2L ya bence bu CFOP metodunda bana göre en zoru şey F2L, yani ilk bölüm. Ama ben sizin için tüm bölümleri biliyorum. Yani CFOP'u ben baştan sona biliyorum. Hatta çözelim. Ben yanlışlıkla bir parçasını çevirmiş miyim? Evet, bir parçasını çevirmişim yanlışlıkla. Geri çevirelim, tamam. Şimdi hop. Şu an arkadaşlar CFOP'la çözüyorum. Ben CFOP'u çok hızlı çözemiyorum. Yani CFOP'la çözdüm ben.
Böyle bayağı bir saniye oluyor. Bir dakika falan gördüğünüz gibi. F2L olduğu için hızlı çözdüm. F2L olmasaydı F2L'de ben yavaşım zaten. F2L algoritmalarını ezberleyeceğim. Evet arkadaşlar. Bu arada 100 abone için hepinize çok teşekkür ederim. Ya küp düştü ya. Neyse. 100 abone için hepinize çok teşekkür ederim. 100 aboneye ulaştık sonunda. Evet, hepinizi seviyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.